Son birkaç aydır dünyayı etkisi altına alan koronavirüs her anlamda insan hayatını olumsuz etkilemeye devam ediyor. Etkisi ne kadar sürecek henüz kimse bilmiyor. Bazıları yaza çıkalım sonrası kolay, virüs zaten sıcağı sevmiyor diyor. Bazıları da 3-5 yıl böyle yaşamaya alışın uyarıları yapıyor. Aslında bu iki cümle bile ortadaki tek virüsün korona olmadığını gösteriyor. İnternetin en büyük nimetlerinden biri olan sosyal medya günümüzde insanların günde minimum 4 saat vakit geçirdiği bir yer. En güvenilir haber kaynağımız da burası, en üzgün anlarımızda neşe kaynağımız da. Ancak sosyal medya virüsü özellikle olağanüstü zamanlarda yayılan hastalıklardan daha hızlı yayılmaya başlıyor. Facebook sayfalarında yayılan videolar, Twitter'da seri halinde yazılan kendilerince ispatlı uzun uzun yazılar ve WhatsApp gruplarında dolaşan dayımın arkadaşının kuzeni bilmem ne hastanesinde doktormuş diye başlayan ses kayıtları. Korkuyu yaşamaktan değil ama yaşatmaktan zevk alıyor bazı insanlar. Bazıları da işin mizahi yönünün peşinde hala. İşte korona hakkında ortaya atılan ve sadece ülkemizde değil, dünyada da konuşulan komplo teorilerinden bazıları. İnsanoğlunun içinde var şüphe etmek. Sadece Türk insanının değil, dünyanın neresine giderseniz gidin her yerde karşınıza çıkabilir. Gerçeği bizden saklıyorlar diyecek birileri. Yurt dışında komplo teorisyeni ünvanıyla yaşayanlar bile var. Belki de haklılardır. Belki felaket tellalı değiller ve gerçekten uyanmış olanlardır. Bazı komplo teorileri o kadar mantıklı geliyor ki acaba dedirtiyor bizlere. Bazıları da biraz fakat dedirtecek cinsten ama. Örneğin uzaylıların varlığıyla ilgili ilginç teoriler ortaya atan İngiliz teorisyen Scott Waring, koronavirüsün kaynağının da uzaylılar olduğunu ileri sürüyor. Ona göre kısa bir süre önce keşfedilen ve dünyanın aydan sonraki ikinci doğal uydusu olan 2020 CD3 aslında bir uzay aracı. Yaklaşık 3 metre çapında olan bu asteroid, insanlığın virüsle olan savaşını gözlemlemek amacıyla uzaylılar tarafından bilinçli bir şekilde yörüngemize yerleştirildi. Peki virüsü nasıl gönderdiler? Onun cevabı da hazır. Yıllar önce Çin'e düşen bir gök cisminin hükümet tarafından bir kuyruklu yıldız parçası olduğu açıklanmıştı. Ancak o cisim aslında içerisinde koronavirüs taşıyan ve uzaylılar tarafından gönderilen bir kargo paketiydi. Hatta veba, SARS, MERS ve çiçek hastalığı da aynı uzaylı ırk tarafından gönderilerek insanlık yok edilmeye çalışılmıştı. Başarılı olamayan bu varlıklar bu kez de şansını koronada denemeye karar verdi ve dünyanın hemen yanı başına taktığı webcam'le bizi izlemeye koyuldu. Ha bu arada 2020 CD3 uydusu hakkında yapılan araştırmalar sonucunda dünya yörüngesine yaklaşık 3 yıl önce girdiği ve küçük boyutundan dolayı tespit edilemediği ortaya çıktı. Güneş sistemi yolculuğunu gezegenlerin yörüngelerine takılarak yapan ve milyarlarca benzeri olan 2020 CD3 muhtemelen Nisan ayında dünya yörüngesinden tamamen ayrılacak ve başka bir durağa ulaşana kadar uzayda süzülmeye devam edecek. Sıradaki teorimizde komplonun da usturuplusu gerek diyenler için geliyor. Bildiğiniz gibi bazıları koronavirüsün yarasa çorbası içenler tarafından yayıldığını söylüyor. Öncelikle şunu belirtelim ki bu yemek Çin'de çok yaygın bir tür değil.
Daha çok kırsal kesimlerde tüketiliyor. O internetteki meşhur yarasa çorbasını içen kız videosu da değil Wuhan, Çin'de bile çekilmedi. Ayrıca yarasa, fare, yılan gibi hayvanlar Çin mutfağının yeni bir üyesi değil, binlerce yıldır içinde bulunuyor. Çorbada kullanılan yarasa türünün yetiştirildiği yer Çin'in Zhoushan kenti. Çin hükümeti buradaki bir üreticiden 400 tane yarasa satın alıyor. Çeşitli laboratuvar işlemlerinden geçirilen bu yarasalar Wuhan'daki o meşhur deniz ürünleri pazarına satılıyor. Aynı gün Wuhan Belediyesi buradaki yarasaları satın alıp çorbasını yaptıktan sonra yaşlılara hizmet adı altında 60 yaş üstü vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtıyor. Bu sayede de yarasalara yerleştirilen virüs amacına ulaşmış oluyor. Bu laboratuvar nerede diye sorarsanız da deniz ürünleri pazarının kapatılıp yıkıldığı gün koronanın üretildiği laboratuvarda olası nedenlerdenmiş gibi gösterilerek hükümet tarafından patlatılıyor. Virüsün nasıl bu kadar hızlı yayıldığı tartışılırken en büyük sorumlu Dünya Sağlık Örgütü olarak gösteriliyor. Çünkü virüsün pandemi sınıfına alınması ve uyarılar konusunda çok gecikildi. Komplo teorisyenlerine göre bunun sebebi de Çin hükümeti. Çoğunluğu Çin vatandaşından oluşan bu örgüt virüsün ciddiyetinin açıklanması konusunda bilinçli olarak geciktirildi. Sağlık Örgütü büyük bir sıkıntı olmadığını söylediği için de diğer ülkeler Çin'e kapılarını kapatmayı düşünmedi. Düşünen ülkeler oldu ama Çin hükümeti ekonomik yaptırım kartını kullanınca elleri kolları bağlandı. Dünya Sağlık Örgütü virüsün tehlikesinin yüksek olduğunu açıkladığında ise korona çoktan 5 kıtaya yayılmıştı bile. Son günlerde en çok konuşulan konuysa hükümetler tarafından vaka ve ölü sayılarının doğru açıklanmadığı iddiası. Çin'deki hasta sayısının aslında çok çok daha yüksek olduğu, sadece ölü sayısının bile yüz binleri aştığı konuşuluyor. Hatta Çin hükümetinin toplu mezarlar açarak 40 bin kişiyi gömdüğü iddia edilmişti. Çin'de binlerce yıldır mezar kültürünün olmaması ve ölen insanların yakılması dışında bu teorinin çürütülebilecek bir yanı yok. Şarkıları tersten oynatıp şarkıcıları şeytana taptırarak Illuminati'nin gizli oyunlarını ortaya çıkaranlar, geçmişte yayınlanan kitap, film ve dizilerden aldıkları sahnelerle de bu virüsün bilindiğini iddia ediyor. Örneğin 2018'de çekilen Venom filminde Çinli bir kadın pazarda canlı bir yılanı yiyor. Aynı zamanda kadının isim bandında yazan Corinne adının da koronaya ithafen bilinçli olarak tercih edildiği düşünülüyor. Aynı şekilde Güney Kore My Secret Terrorist dizisinin 10. bölümünde laboratuvarda SARS ve MERS benzeri bir virüsün üretildiği anlatılıyor.
자세한 건 좀 더 조사를 해봐야겠지만 변종된 코로나 바이러스입니다. 코로나면 혹시 메르스? 메르스, 사스, 감기 모두 동일한 바이러스의 유전 정보를 지닌 패밀리로 보면 돼요. 코로나는 호흡기 질환을 일으키는 대표적인 바이러스고.
Solunum yollarına etki ederek insanları hızlıca öldürdüğü söylenen hastalık direkt olarak koronavirüs olarak adlandırılıyor. Sylvia Browne ve Lindsay Harrison'ın yazdığı Dünyanın Sonuna İlişkin Tahminler ve Kehanetler kitabında geçtiği iddia edilen bir yazı var. Yazı aynen şu şekilde. 2020'lerde akciğerleri ve bronşları ciddi oranda etkileyen, tedaviye ise zalimce direnen zatüre benzeri bir hastalığın patlaması nedeniyle ortalıkta ameliyat maskeleri ve plastik eldivenlerle dolaşan çok daha fazla insan göreceğiz. Hastalık hakkında kafa karıştırıcı olan şey ise bir kış boyunca müthiş bir paniğe yol açtıktan sonra aniden ortadan kaybolacak. Dean Koontz'un 1980 yılında yayımladığı The Eye of Darkness kitabında da Wuhan şehri açıklarında üretilen bir virüsten bahsediliyor. Biyolojik silah üretmek amacıyla kurulan gizli bir hükümet laboratuvarının anlatıldığı bu hikayedeki virüsün adı ise Wuhan 400. Hikayeye göre solunum yoluyla bulaşan bu virüs insan vücudu dışında sadece bir dakika hayatta kalabiliyor. Kuluçka dönemi olarak da koronadan farklı olarak 14 gün değil sadece birkaç dakika içinde etki edebiliyor. İnsan beyninin üretebileceği hikayeler ve teoriler anlatmakla bitmez. Bazılarında doğruluk payı olabilir. Belki de bazıları tamamen doğrudur. Çünkü bazı teoriler resmi açıklamalardan daha gerçekçi olabiliyor. Neredeyse hiçbir Amerikan vatandaşının 11 Eylül saldırılarını El-Kaide'nin yaptığına inanmadığı gibi. Çünkü onlara göre her şeyin arkasında Amerika var. Bize göre de öyle. Biz derken sadece Türkiye değil, dünyanın gelişmekte olan ve gelişmemiş tüm ülkelerinin gözünde Amerika tüm kötülüklerin anası. Koronanın da arkasında o var hatta. Hedefe giden emelleri de geçmişte filizleniyor. Kendisini dünyanın en büyüğü ve tek büyüğü olarak görüyor Amerika. Ancak Asya son yarım yüzyılda onları yakalıyor. Japonya, Güney Kore derken süper güçlerin arasına Çin de katılıyor. Tabii bunu durdurma planları başlıyor hemen. Ama çevrelerine bir bakıyorlar ki ayakkabı çekeceğinden savaş uçaklarının parçalarına kadar her şeyi Çin üretiyor. Kendi iç üretimi de dahil birçok açıdan onlara bağımlı olduğunu fark eden Amerikan hükümeti hızlı bir aksiyon alamıyor. Beklemeye geçiyor. Bu dönemde de gizli laboratuvarlarında koronavirüsü üretiyor. Çin'de yayılan bu virüsün ülke ekonomisini aşağı çekmesini ve zamanla dışa bağımlı hale gelmesini amaçlıyorlar. Tabii bu kadar büyük bir plan kurup tamamı gizli teknolojik çalışmalar yapan dünya lideri bu devletin virüsün bumerang etkisiyle kendi ülkesine de sıçramasını akıl edememesi de bir hayli ilginç. Bir başka teoride de amaç aynı ama fail farklı. Bu kez virüsü üreten Çin. Amaç da Amerika'nın ve Avrupa ülkelerinin düzenlerini bozarak onları dize getirmek. Bağışıklık sistemi zayıf olanları eleyerek ülkelerin nüfusunu azaltmak. İyi de böyle vatandaşların eksilmesi ve yaşlı nüfusunun azalması neden bir devleti zayıflatsın ki? Aksine onu daha güçlü hale getirir. Başka bir komplo teorisi de aynen bundan bahsediyor. Virüsü el yapımı mı yoksa doğal olarak mı meydana geldi? Bunun bir önemi yok. Asıl sorun devletlerin bu tehlikeye karşı önlem almaması. Bu teoriyi savunanlara göre de Avrupa devletleri yaşlı nüfuslarını azaltmak için virüsün yayılmasına sessiz kaldı. Dayanak olarak da İngiltere'nin son ana kadar bir yaptırım düşünmemesini ve İtalya'nın 80 yaşından büyük hastaları hastanelere bile sokmamasını gösteriyorlar. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yayınlanan bir video yeni teorilerin de yolunu açmış oldu. Fransa'daki Pasteur Enstitüsü'nde çalıştığını iddia eden bir adam virüsü 2004 yılında kendi elleriyle ürettiklerini açıkladı. Amaç da önce pusuya yatıp virüsün dünyaya yayılmasını beklemek. Sonra da tedavi aşısını bulduğunu açıklayarak para kazanmak. Yani onlara göre tüm dünyanın virüsten kırılmasının tek amacı Pasteur Enstitüsü'nün para kazanması. Tüm bunların dışında belki hepimizin içten içe inandığı bir teori daha var. Yaratıcının bizlere vaat ettiği Ve yaşam kadar, hayat kadar gerçek olduğunu söylediği kıyamet günü. Toplu ölümler, depremler, çekirge saldırısı, karınca ayaklanması ve ilginç hava olayları aslında tek bir şeye işaret ediyor: hesap gününün yaklaştığına. Arkasında hangi devletler, hangi büyük aileler, hangi kuruluşlar var bilinmez ama korona dünyada yayılmaya, sosyal ve siyasal anlamda ülkelere darbe vurmaya devam ediyor. Vaka sayısıyla birlikte ölüm yüzdeleri de gitgide artıyor. Tüm dünyada hastanelerde çalışan, laboratuvarlarda tedavi bulma çabasıyla gecesini gündüzüne katan görevlilerin işi çok zor. Ancak hepimizin tek tek onlara yardım etme şansımız var. Evlerimizde kaldığımız ve önlemlerimizi aldığımız sürece hem kendimiz hem çevremizdekiler hem de sağlık görevlilerinin işi daha kolay. Her ne kadar gönlümüz dışarıda özgürce gezmek istese de unutmayın, hayat eve sığar.